Arkadaşlar merhaba, Rota Yem tartım videosuna hoş geldiniz. Yeni dönem besicilikle sizlere para kazandırmaya devam ediyoruz. Arpa, rota ve samanla kısa sürede hayvanlarınızı besleyerek, yüksek randıman aldırarak, yüksek kilolar aldırarak besicimizin yüzünü güldürmeye devam ediyoruz. Bir önceki besimizi tamamladık, hayvanlarımızı kestirdik. 7,5 aylık bir bakım yaptık. 7,5 aylık bir bakımda 380-420 kilo canlı giren hayvanlarımız takribi olarak ortalaması 497 kilo karkas geldi arkadaşlar. Güzel para kazandık, Allah bin bereket versin. Onların yerine yeni hayvanlar alıyoruz. Bu yeni hayvanların da çekimini yaparak, tartımlarını yaparak sizlere şeffaf bir şekilde hayvanlardan aylık kaç kilo aldığımızı arpa, rota yem ve saman yedirerek nasıl başarılı olduğumuzu göstermeye çalışıyoruz. Şimdi birinci hayvanımızı kantara çıkarttık. Şöyle bir desen yapısına bir bakalım arkadaşlar. Şurada ufak bir beyazlığı var. Ön tarafında aşağıya doğru yelisi beyaz. Gördüğünüz gibi şu kısımda bir beyazlığı var. Aynı zamanda sırtının arka kısmına doğru şurada küçük bir beyazlığı var. Yani önümüzdeki bu hayvanı kantara çıkarttığımızda o hayvan bu hayvan değildi demeyelim lütfen arkadaşlar. Bu hayvanımız bugün itibariyle besiye girişi 362 kilo. Şimdi biz bu hayvanımıza bugün itibariyle 2 kilo arpayla başlayacağız. 300 gram rota yemle başlayacağız. 2 kilo samanla başlayacağız. Bu arpa miktarını her gün 500 gram 500 gram yükselterek 6,5 kiloya getireceğiz. Yani bu hayvan bir hafta 10 gün sonra 6,5 kilo arpa yemiş olacak. Peki rotayı ne kadar yükselteceğiz? 300 gramla başlamış olduğumuz rotaya günlük 100 gram 100 gram arttırarak toplamda 1 kiloya çıkartacağız arkadaşlar. Yine ot, sap, saman 2-2,5 kilo şeklinde devam edeceğiz. Ne zamana kadar? 45 gün boyunca bu rasyonu uygulayacağız. Yani bir haftalık bir geçiş yapacağız. 10 günlük bir geçiş yapacağız. Geçişi ne kadar uzun tutarsanız o kadar iyi olur arkadaşlar. Geçiş süresi içerisinde 2 kilo arpa fileke ile başlayacak. 300 gram rota yemle başlayacak. 2 kilo samanla başlayacak. Geçişin sonunda 6,5 kilo arpa fileke, 1 kilo rota yem, 2-2,5 kilo da saman yiyecek tam 45 gün boyunca. Bakalım bu hayvanımız bir ay sonraki tartımda kaç kilo olacak? Hep beraber bunu görmüş olacağız. Hayvanlarımız yeni girdi. Ciğer uygulamalarını yaptık. Ciğer ilaçlarını yaptık. Aşılarını yapacağız birkaç gün içerisinde. Aynı zamanda parazit uygulamalarının birincisini yaptık. Hem Oksan hem Dektomax'ı yaptık. 21 gün sonra ikinci uygulamaları yapacağız. Ondan sonra besimize rahat bir şekilde, güzel bir şekilde devam edeceğiz. Hayvanımızı gördünüz. Besi girişi 362 kilo. Önümüzdeki ay bakalım bu hayvanımız kaç kilo olarak karşınıza çıkacak. Hep beraber göreceğiz. Önümüzdeki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlar merhaba. Bir aylık tartımımızın sonuna geldik. Yani hayvanlarımızı içeriye sokalı bir ay oldu. Bir aylık tartımımızı gerçekleştirdik. Geçen ay tartmış olduğumuz hayvanları bu ay tekrar tartıyoruz. Arpa, rota yem ve saman yiyerek hayvanlarımız aylık kaç kilo almışlar hep beraber bunu görmüş olacağız. Bu hayvanımız geçen ay 362 kiloyla besiye başlamış. Bir ay içerisinde bu hayvanlarımıza iç dış parazitlerini, karma aşılarını, ciğer için uyguladığımız antibiyotikleri yaptık. Hayvanlar bayağı bir rahatsız oldular ama yeni yeni iyileşmeye başladılar. Ama yemden hiç düşmediler arkadaşlar. Bugüne kadar alıştırdığımız yem 6 kilo arpa, 800-900 gram rota yem, 2-2,5 kilo sap saman şeklinde şu an beslerde devam ediyorlar. 7,5-8 kiloya kadar çıkartacağız. Şu birkaç günün içerisinde 7,5-8 kilo arpa yiyecekler. Yaklaşık 1 kilo 200 gram rota yem yiyecekler. 2-2,5 kilo da sap saman yiyerek besilerine 2 ay boyunca devam edecekler. 2 ay sonra aldıkları kiloya göre tekrar bu hayvanlarımızın arpa ve rota miktarını bir kısım daha yükselterek besilerine devam edeceğiz. Şimdi bu hayvanımız geçen ay 362 kiloymuş. Bu ayki kilosuna bakalım hemen. Bu ay 433 kilo. 433 eksi 362 dediğimizde 71 kilo almış bu hayvanımız. Bölü 30 dediğimizde aylığa vurduğumuzda günlük 2.366 gram almış. Çok da güzel kilo almış. Bu hayvanlarımız şu an alışma evresinde. Yani bu hayvanlarımız daha besiye yeni girdi. Besiye yeni giren hayvanlara arkadaşlar kilo aldırmak gerçekten zordur. Çünkü niye? Bu hayvanların 21 gün arayla iç dış parazitlerini yapacaksınız. Aynı zamanda karma aşılarını, mesela Respoval gibi, biz bunlara Respoval kullandık. Respoval 4 gibi aşılarını yapacaksınız. Daha sonra ciğer için uyguladığımız antibiyotikler var. Bu antibiyotikleri yapacaksınız. Yeme alıştırmaya çalışacaksınız. Ortama alıştırmaya çalışacaksınız. Gerçekten stresli bir ay geçireceksiniz. Hem hayvan açısından hem de bakan açısından stresli bir ay olmuş olacak. Hayvanımız güzel kilo almış. Arpa, rota yem ve samanla gerçekten çok güzel kilolar aldırıyoruz. Siz de biz de bu kiloları aldırmak istiyoruz. Besiden güzel para kazanmak istiyoruz. Daha erken mal çıkartmak istiyoruz. Daha hızlı kilo aldırmak istiyoruz derseniz videonun altındaki bayi numaralarını arayıp sipariş verebilirsiniz. Aynı zamanda www.rotayem.com veya www.cengizçaylı.com yazdığınızda Google'a orada çıkan sitelerin bayiler bölümünden bayilerimize ulaşabilir, bayilerden sipariş verebilir, detaylı bilgi alabilir, profesyonel rasyon desteğini de benden alabilirsiniz. Güzel kilo almış. Şöyle hayvanımıza bir bakalım. Simental Hereford melezi bir hayvan. Önümüzdeki ay bakalım kaç kilo alacak, hep beraber görmüş olacağız. Bir önceki aydaki şuradaki beyazlığı, küçük bir beyazlığı var. Aynı zamanda şurası ıslanmış, biraz da gübre yapışmış arkadaşlar. Şurada da bir beyazlığı var. Aynı hayvan olduğunu zaten anlayacaksınız. Başka hayvan zaten sokmuyoruz, çıkartmıyoruz. Güzel de kilo aldırıyoruz. Siz de kullanın. Siz de rota yeme geçin. Siz de besiden güzel paralar kazanın.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.